Sönmez bu şafaklarda güzel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çakma, kurban olayım çekmeni ey nazlı gider. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra da. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, Hür yaşar. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Gargın afakım sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçakla uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu hayasız bakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatağı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, tüm varımı alsın da Huda. Etmesin Türk batanından beni dünya döküle. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Heymesin mabedimin göğsüne, namah demesin. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman veyt bile bir secde eder varsa taşım. Her cebeye vatan ilave görseniz anlayabilirsiniz. Bıçkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı filan. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediye evet sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.